Merhabalar. Bugün size Kurban Bayramı'na özel kuzu taç yapacağım. Biliyorsunuz beni e, çok pahalı yemekler yapmamaya özen gösteriyorum. O yüzden Kurban Bayramı'nda herkes et yiyebileceği için bu tarifi paylaşmak istedim. Çünkü benden çok isteyen vardı, sizin tarifiniz nasıl falan diye. İsterseniz gelin başlayalım. E, tarif arasında yine açıklama yaparım. Öncelikle iki kilo kaburgamı böyle iki parça olduğu için birbirine sabitliyorum iple. İki parçasını iple birbirine sabitledikten sonra uygun bir tencereye alıyorum. Ee, biraz büyük olduğu için büyük bir tencereye alıp üzerine sıcak su ilave edeceğim. Bir et suyu elde etmiş olacağız hem hem de fırında daha kolay pişmesini sağlayacağım. Şöyle gördüğünüz kadar ortasına azıcık az miktarda su ekliyorum ve on beş dakika maksimum on dakikada olabilir. Kaynattıktan sonra ocağımın altını kapatıp uygun bir tepsiye alıyorum. Arasına, alt kısmına bir adet büyük domates doğradım ben. O domatesi ince ince kesip alt kısmına yerleştiriyorum. Ya sadece lezzet vermesi açısından, aslında koymayabilirsiniz ama görüntü olarak gerçekten hem güzel hem de lezzetli görünüyor. <clears throat> Dediğim gibi ben et yemeklerini sayfamda fazla paylaşmak istemiyorum. Genelde ucuz, tarifi kolay, pratik şeyleri paylaşmayı seviyorum. O yüzden bunu Kurban Bayramı'na özel diye yapıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Burada da birkaç tane baby patates diyorlar. İsterseniz normal patatesi dörde beşe de bölebilirsiniz. Küçük boy patatesleri hafif zeytinyağıyla biraz baharatlandırarak e, kenarda tuz, karabiber, pul biber, kekik öyle baharatlandırarak kenarda bekletiyorum. Domateslerimin üzerine e, ince dilimlediğim soğanları koyuyorum. Sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben sarımsağı dış tarafına süreceğim için içine koymadım. Soğanlarımın üzerine de patateslerimi ekliyorum. Benden normalde çok et yemeği tarifi istiyorlar. Et yemeği paylaşın diye. Benim babam dönerci, abilerim falan hepsi köfteci, dönerci. O yüzden hani biraz tereddütlüyüm et yemeği yapmakta. O yüzden bunu Kurban Bayramı'na dediğim gibi özel yaptım. Bu haşlamış olduğumuz suyu da biraz üzerine gezdirerek E, daha kolay pişmesini sağlıyorum. Burada da bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı yoğurt, bir diş sarımsak. E, patateslerden arta kalan baharatlar vardı ya, onların içine ekledim ben. Hiç aynı şey, aynı baharat, ziyan olmasın diye. Bunu kaburgaların dış kısımlarına sürüyorum. Yani normal e, hani şeydir ya, e, et herkes alabilir mi, alamaz mı? Ben bunu özellikle Kurban Bayramı geldi diye paylaşıyorum. Tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. E, genelde hamur işi çok yapıyorsunuz falan diyorlar. Ben e, yani herkesin yapabileceği, evinde olabilecek malzemelerle yapmak istiyorum. O yüzden bunu sırf istek üzerine yaptığımı belirteyim tekrar. E, sosu sürdükten sonra fırına gönderiyorum. yüz doksan derecelik fırına. Burada da pilavımız için bir adet soğanla bir yemek kaşığı e, dolmalık fıstık, iki su bardağı kadar, iki buçuk su bardağı da olabilir, pirinç ekliyorum. Pirincimin üzerine yarım su bardağı kuş üzümü ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ve pilavımı e, pirinçlerim kavrulana kadar kavurdum. Üzerine e, pirinç ve su miktarını vermiyorum. Çünkü her pirinç farklı. Siz pirincinizi nasıl su çektiğini, nasıl su kaldırdığını bilirsiniz. O yüzden su ayarını vermiyorum. elli gram da tereyağı ekledim ve suyunu çekene kadar pişirdim. Demlenmeye bıraktım. Bakın kaburgam da bu şekil pişiyor fırında hala. Birazdan çıkaracağım. Evet, kaburgamızın pişmiş hali. Şimdi bu kenar kısımlarına ben e, folyo saracağım. Yerken kolaylık olsun, el kirlenmesin diye. Bu kısmı da göstermek istedim size. Şöyle isterseniz sarın, isterseniz sarmayın, hiç fark etmez. Ee, şimdi pilavımız dinlendi. Pilavımızı alalım e, böyle güzel bir tepsinin içine. Bu pilava karabiber, e, normal ciğer, baharat, havuç hepsi katılabilir. Ben sade yaptım, çocuklar sevmiyor diye. Size de fikir olsun. Her türlü baharatı ekleyebilirsiniz. Pilavımı aldım servis tabağıma. Üzerine de tepsimizdeki kaburgayı alacağım. Hiç alt tarafından bozmadan domatesler, soğanlar, patatesler içinde kalacak şekilde. Burada üzerinde istediğimiz gibi süsleyerek servis yapabiliriz. Yemeğimizin son hali böyle. E, yapacak olanlara şimdiden eline sağlık diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz altta belirtmeyi unutmayın lütfen. Buradan videomu izleyip bana diğer sayfamdan çok soru soran var ama izlenmelerim nedense düşük. Desteğinizi bekliyorum.